Adana'da yirmi altı Şubat'ta evden ayrılan on beş yaşındaki Engin'in anne ve babası evlatlarından gelecek umutlu haberi bekliyor. Anne Gülbahar ve baba Mehmet Şefik evlatlarını her yerde aradı ancak bir türlü bulamadı. Arıcı ailesi durumu polise bildirdi ve ekipler de on beş yaşındaki Engin'i aramak için çalışma başlattı. Daha önce de beş kez evden kaçan Engin'in babası evladının kıyafetlerini evinden yaklaşık on beş kilometre uzaktaki Reşat Bey mahallesinde buldu. Evladının kıyafetlerine sarılarak avunan aile bir an önce çocuklarından gelecek umutlu haberi bekliyor. Anne Gülbahar Arıcı kayıp oğluna seni seviyorum diye seslendi.
İstiyorum, nasıl istemiyorum. Gelmese ben öleceğim yani. O kadar. Ben çok üzülüyorum. Çok çok. Allah için görün bana. Çok üzülüyorum. Engin gel Allah için Engin. Engin kurban olayım sana Engin gel. Çok seviyorum seni Engin. Daha beş tane var. Ama Engin daha acı. Engin Allah için gel Engin, kurban olayım sana Engin gel.